Buradasınız. Bugün de üç kız kardeş istismarı olarak bilinen davanın takibi için buradasınız. Efendim, neler söyleyeceksiniz?
Biz tabii ki Türkiye'de toplumun tüm sorunlarıyla ilgiliyiz ama bizim asıl ilgilendiğimiz alan çocuk istismarı. Kadına şiddeti bütün değerli kadın örgütlerine daha çok öncelik veriyoruz. Biz çocuk istismarı ile ilgili Türkiye'nin her yerinde mücadele ediyoruz. Bugün Mersin'de de çok önemli iki dava var. Acı bir dava var. Avukatımız Zeki Bey bununla ilgili açıklama yapacak. Kendi iş arkadaşının, evine aldığı iş arkadaşının kızına, küçük kızına ders çalıştırma bahanesiyle istismarı var. Onunla ilgili açıklamamızı Zeki Bey yapacak. Onun dışında çok çok acı bir davamız daha var. Yıllarca çocukluklarında üç kız kardeşe öz babaları istismarda bulundu. Konuşurken bile zorlanıyorum. Çok acı bir şey bu. Bu dava var. Çocuklarımız şimdi büyüdü, evlendi. Fakat yapılanları unutamadılar. Çünkü normal hayata dönemiyorlar bir türlü. O şahıs dışarıda gezdiği müddetçe rahat edemiyorlar. Geçen mahkemede şahıs tutuklandı. Şimdi ceza alması için büyük mücadele veriyorlar. Biz de onların yanındayız. Genel Başkanımız Saadet Özkan İzmir'den geldi. Kendisinden rica ediyoruz. Neler söyleyecek?
Bugün burada üç kız kardeş için ve yine alçak bir istismarcı tarafından istismara uğrayan çocuğumuz için hep birlikte tek vücut toplandık. Biz baba bile diyemeyeceğimiz bir varlık tarafından çocukluğunu yaşayamamış üç tane kız kardeş için bugün buradayız. Eğer bugün bu istismarcı salıverilirse aileyi tehdit edenler ve onu azmettirenlerle birlikte aile çok büyük bir tehlike içinde olacak. Biz çocuklar vatandır diye çıktığımız bu yolda Türkiye'nin her yerinde istismarcılara diyoruz ki adalet yerini bulacak ve sizler içeride çürüyeceksiniz. Bizler istismarcılar ayrık otu gibi aramızdan temizlenene kadar mücadele edeceğiz. Bu çocuklara çocukluğunu yaşatmayan, dört duvar içinde anne de dahil olmak üzere çocuklara nitelikli istismarda bulunan ve tecavüzde bulunan bu alçak vatan haininin en ağır cezayı almasını istiyoruz. İhtisas mahkemelerinin kurulması için tüm Türkiye'de geniş kapsamlı bir mücadele başlattık. Bu bizim ülkemizin ikinci kurtuluş mücadelesidir.
Bugün burada olan tüm halk, Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan bütün vatandaşlarımızla birlikte çocuklar için adliyede olacağız. Ve çocuk istismarına dur diyeceğiz. İçimizdeki alçakları ve canileri temizleyeceğiz. Kaybetmekten korkanlar değil, mücadele edenler kazanırlar. Mücadeleye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Son olarak arkadaşlar biz artık mahkemelerden sonra şu açıklamayı yapıyoruz. Suçu belirlenen, sabitlenen, suç giyen bütün istismarcıların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından men edilmelerini istiyoruz. Bunların bu çatı altında bu ülkede yaşama hakları yok. Bunlar cezalarını çektikten sonra Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kimliğinden çıkarılmaları lazım. Biz bunlara vatan haini olarak bakıyoruz. Bunlar bu ülkenin geleceğini karartmaya çalışan insanlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Bir vatandaş olarak
Emniyet mensuplarına da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çocuklar vatandır, vatanına sahip çık. Çocuklar vatandır, vatanına sahip çık. Çocuklar vatandır, vatanına sahip çık. Çocuklar vatandır, vatanına sahip çık.